Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. 345 yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nda örüntülü sayı gruplarında ikinci teste başlıyoruz. Hemen ilk sorudan başlayalım. Buradaki işlemin sonucu kaçtır diye sormuş bana. Bak bu tarz sorularda yapman gereken şey şu. Tekrar eden ifadeyi bulman gerekiyor. Ve benden sana tavsiye her zaman işaretlerden başla. Şimdi nasıl başlamış? Bir artı bir eksi, bir artı bir eksi şeklinde başlamışsa o zaman bu sistem hep artı eksi şeklinde devam etmeli. Bak gördün mü? Sistem ne yaptı? Artı eksi şeklinde bitti. Peki şöyle yapalım. O zaman ben buradakileri böyle eğer ki ikili ikili toplasam 2 eksi 4'ten dolayı buraya kaç geldi? Eksi 2 geldi. 6 eksi 8'den dolayı kaç geldi? Eksi 2 geldi. En sonunda 98 eksi 100'den dolayı kaç geldi? Eksi 2 geldi. Öyleyse ben buradan buraya kadar toplam kaç tane eksi 2 olduğunu bulsam ve bunları toplasam sonuç gelmeyecek mi? Gelecek. Şimdi lütfen şöyle düşün. 2, 4, 6, 8, en son 100. Şimdi bu sayı grubundaki sayıların adediyle buradaki sayı grubundaki sayıların adedi birbirinden farklı mı, aynı mı? Evet aynı. İşaretlere takılma. İşaretlerin farklı olması sayı adedini değiştiriyor mu? Hayır, değiştirmiyor. O zaman ben burada kaç tane sayı adedi olduğunu bulsam aynı sayı adedi burada gelmiş olacak. Peki biz terim sayısını nasıl bulacaktık? Hatırla. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir formülü yardımıyla. Buradan 98 geldi. 2'ye böldüm 49 yaptı. Bir daha da 50 gelmiş oldu. Yani ben ne anlıyorum? Şu an buradaki artı 2'den eksi 100'e kadar toplamda 50 tane sayı olması lazım. Ve sen bu 50 tane sayıda ne yapıyorsun? 2 terim siliyorsun, yerine bir terim yazıyorsun. 2 terim sildin, bir terim yazdın. Sonunda 2 terim sildin, bir terim yazdın. Yani ne yapmış oldun? Terim sayısını yarıya düşürmüş olmadın mı? Öyleyse burada 50 tane sayı varken yukarıda 25 tane eksi 2 gelmesi gerekiyor. Ben de 25 tane eksi 2 toplarsam eksi 2 çarpı 25'ten dolayı sorunun doğru cevabı eksi 50 ile Ceyhan gelmiş olur. Evet, geliyorum ikinci sorumuza. Elimizde bir x sayısı var, bir y sayısı var. X artı y, y eksi x'in kaç katıdır diye soruyor bana. Şimdi bak, bu soruyu çözmek için bilmen gereken iki tane formül var. Birincisi ardışık tek sayıların toplamı. Şimdi ardışık tek sayılar birden başlayıp böyle 3, 5, 7, 9 eğer ki belli bir sayıya kadar gidiyorsa buradaki toplamı bulmak için bir formül var. O da ne eşitti? Son terim kimse son terimin bir fazlasının yarısının karesi her zaman bana bu toplamı verir. Bu toplamı unutma, genelde bunu unutuyorsunuz.
İkincisi kime eşit? Matematikte birden başlayıp birer birer artıp n'e kadar giden sayıların toplam formülü kimdi? O da n çarpı n artı 1 bölü 2 eşitti. Bak x'ten başlayalım. 1'den başlamış ve ardışık tekleri toplamıyor mu? Topluyor. O zaman burada önemli olan yer son terim. O zaman ben burada x gördüğüm yere eğer ki 99 yazarsam 99 bir daha 100 geldi. 2'ye böldüm 50 geldi. Karesi de ne yapmış oldu? 50'nin karesinden 2500'ü bana getirmiş oldu. Peki aşağıdaki sayılar nasıl sayılar? Bunlar da ardışık çift sayılar. Yani hepsi 2'nin tam katı. O zaman hemen gidiyorum. Bunları 2 ortak parantez alıyorum. 2 ile neyi çarparsam 2 yapar? 1'e. Neyi çarparsam 4 yapar? 2'ye. En son neyi çarparsam 100 yapar? 50'ye. Buradan da n sayısı kaç gelmiş oldu? 50 gelmiş oldu. Yani ben burada n gördüğüm her yere 50 yazabilirim. Soldan bir kere 2 zaten geldi. Sağdan da 50 çarpı 51 bölü 2 gelmiş oldu. İkiler ne yaptı? Birbirini götürdü. 50 ile de 51'i çarparsam işlemin cevabı 2550 gelmiş oldu. Ne diyor bana? X artı Y, Y eksi X'in kaç katıdır diye soruyor. O zaman hemen X artı Y'yi bulalım. Ne yapacağız? 2550 ile 2500'ü toplayacağız. Toplarsak kaç gelmiş olacak? 5050 sayısı gelmiş olacak. Aynı şekilde Y'den X'i çıkartırsam 2550'den 2500 çıkartırsam geriye 50 kalmış oldu. X artı Y sayısı Y eksi X'in kaç katıdır demek? X'ini oranla demek. Bak oranlarsam şu sıfırlar zaten gitti. 505'i de 5'e bölersem işlemin cevabı 101 ile Bursa gelmiş olur. Geliyorum 3. sorumuza. A sayısı var. Bu sayıdaki her bir terim 2 artırılırsa A kaç artar diye soruyor. Ya sen buradaki her bir terime eğer ki 2 eklersen, bak dikkat et. Sadece bir terim 2 artarken 1'den 30'a kadar toplam kaç terim var? 30 terim var. Bir terim 2 artıyorsa toplamda 30 terim kaç artması lazım? 30 çarpı 2'den dolayı 60 artması gerekiyor. Bundan dolayı da sorunun doğru cevabı Denizli gelmiş oldu. Geliyorum dördüncü soruya. Bu sayının her bir terimi 1 azaltılırsa P kaç azalır diye soruyor. Şu an ne yapacaksın? Buradaki her bir terimden 1 çıkaracaksın. Bak dikkat et. Her bir terimden 1 çıkartırken 1'den x'e kadar toplam kaç tane terim var? X tane terim var. Sen bir tane terimi x azaltıyorken elimde x tane terim varsa toplamı kaç azalması gerekiyor? X kadar azalması lazım. Şimdi şöyle düşün. Elinde 2 artı 3 var.
Sana diyorum ki bundan 1 çıkardın, bundan 1 çıkardın. O zaman bu toplamın kaç azalması lazım şu anda? 2 azalması lazım. Elimde diyelim ki 2, 3, 4 toplamı var. Her birinden birer tane çıkardın. Toplamda şu an bunun kaç azalması lazım? 3 azalması lazım. Bak elimizdeki sayı adedi kaçsa hep o kadar azalmıyor mu? Azalıyor. O zaman elimdeki sayı adedi x tane olduğu için toplamda x azalması lazım. Cevap da Bursa gelmiş olur. Beşinci soru. Bu işlemdeki her terim 2 azaltılırsa yeni işlemin sonucu öncekine göre kaç azalır diye soruyor bana. Bak şimdi şöyle düşünmen lazım. Misal elinde diyelim ki 1 ile 2'nin toplamı var ve sen bunlardan ikişer tane çıkarttın. O zaman şu anda bu toplam kaç azalmış oldu? 4 azalmış oldu. Aynı şekilde elinde diyelim ki şöyle bir toplam var. Sen bunların her birinden diyelim ki 2 çıkardın. O zaman bu toplam kaç azalmış oldu? 6 azalmış oldu. Sen şu an toplamın kaç azaldığını nasıl buluyorsun? Bak burada 2 tane terim vardı. 2 ile eksi 2'yi çarptım. 4 azaldığını gördüm. Aynı şekilde burada 3 tane terim vardı. 3 ile 2'yi çarptım. 6 azaldığını gördüm. O zaman terim sayısıyla ben 2'yi çarptığım zaman sayının kaç azaldığını göremiyor muyum? Evet görüyorum. Öyleyse ben buradaki terim sayısını bulursam bu iş biter. Peki hatırla, terim sayısı formülü neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 eşit idi. Sen buradaki terimlerin 2 2 arttığını bildiğin için artış miktarı 2 gelmiş oldu. Bir kere yukarıdaki ifadenin buradan 2n eksi 2 geldiğini görebiliyorum. Bir de ben bunları 2 ortak parantezine alsam burası n eksi 1 gelmeyecek mi? Gelecek. O zaman 2'ler birbirini götürdü. Soldan n eksi 1, sağdan 1 kaldı. Birler de birbirini götürdüğü için anlıyorum ki şu an burada n tane terim var. Az önce azalma miktarı nasıl bulmuştuk? Terim sayısıyla 2'yi çarpmıştık. O zaman n ile de 2'yi çarparsam bu toplamın 2n azaldığını görmem gerekiyor. Evet, geliyorum 6. sorumuza. Bu sayıdaki her bir terimin birinci çarpanı 1 artırılırsa a kaç artar diye soruyor bana. Hemen birinci terimleri hep birer artıralım. Burası ne geldi? 2 çarpı 1 geldi. Burası 3 çarpı 2 gelmiş oldu. Yan taraf 4 çarpı 3 geldi. Nokta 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 en sonda 11 çarpı 10 gelmiş oldu. Bak şu mantıklı düşün. Mesela elinde diyelim ki 40 var. Sen diyelim ki 40'a 60 yaptın. Şu an sen 40'ın 20 arttığını nasıl anlıyorsun? Yeni bulduğun sayıdan ilk sayıyı çıkartarak anlamıyor musun? O zaman sen yeni bulduğun sayıdan ilk sayıyı çıkartırsan işte şu an bunun kaç arttığını bulmuş olursun. Yani ne yapmam gerekiyor?
Üstteki toplamdan alttaki toplamı çıkarmam lazım. Ama benden de sana tavsiye, bunları çıkartırken hadi bakalım bunu bulalım, bunu bulalım, birbirinden çıkartalım demeyelim. O zaman soru çok uzar. Ne yapalım biliyor musun? Bunları böyle terim terime çıkartalım. Yani ne yapalım? Bundan bunu çıkartalım, aşağı yazalım. Şimdi şöyle düşün. Burası 2, aşağısı 1. 2'den 1 çıktı, 1 kaldı. Devam. Burası 6, burası 4. Alttan 4 çıktı, 2 kaldı. Devam. Burası 12, burası 9. Çıkarttım kaç geldi? 3 geldi. En son 11 çarpı 10, 110. Alt tarafta 100 geldi. 110'dan da 100'ü çıkartırsam çıkan sonuç ne geldi? 10 gelmiş oldu. Öyleyse senin elindeki A sayının bu kadar artmış olması gerekiyor. Matematikte birden başlayıp birer birer artıp n'e kadar giden sayıların toplam formülü kime eşitti? N çarpı n artı 1 bölü 2 eşitti. Buradan da anlıyorum ki A sayısı 55 artar. Yani cevap Edirne gelmiş olur. Yedinci sorumuz. Bu sayıdaki her bir terimin hem birinci çarpanı hem de ikinci çarpanı 1 arttırılırsa K kaç artar diye soruyor. Tamam, x'ine 1 arttıralım. O zaman sol taraf 2 geldi, sağ taraf 3 geldi. Sol taraf 3, sağ taraf 4. Sol taraf 4, sağ taraf 5. En son nokta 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 sol taraf 20, sağ taraf 21 gelmiş oldu. Bak şu mantıkla düşün. Mesela senin elinde diyelim ki 50 sayısı var. Sen bu 50'yi gittin 60 yaptın. Sen şu an 50'nin 10 arttığını nasıl anlıyorsun? Yeni bulduğun sayıdan ilk bulduğun sayıyı çıkartarak 10 arttığını bulmuyor musun? Buluyorsun. İşte ben de bu mantıkta bunun kaç arttığını nasıl bulacağım? Yeni bulduğum sayıdan ilk sayıyı çıkartırsam kaç arttığını bulmuş olurum. Peki bunu cebe koydum. Ben bunları şimdi çıkartacağım ya. Bu çıkarma işlemi şöyle yapma. Ya hocam üsttekini bulalım, alttakini bulalım, işte birbirinden çıkartalım. Öyle yaparsan iş çok uzun olur. Benden sana tavsiye, yukarıdakinden aşağıdakini çıkaracaksın ya. Bak çıkarmak demek eksiyle çarpmak demek. Bunları teker teker çıkar. Yani birinci terimden birinci terimi çıkar, birinci terime yaz. İkinci terimden ikinci terimi çıkar, ikinci terime yaz. Son terimden son terimi çıkar, son terime yaz. Şimdi bir kere yukarısı 6 geldi. Aşağısı 2 geldi. 6'dan 2 çıktı, 4 gelmiş oldu. Yukarısı 12 geldi, aşağısı 6 geldi. 12'den 6 çıktı, 6 kalmış oldu. Yukarısı 20, aşağısı 12. 20'den 12 çıkarsa 8 kaldı. Nokta nokta nokta. En son ne yapacağım? 20 çarpı 21'den dikkat et 19 çarpı 20'yi çıkaracağım. Sen 20 çarpı 21'in 420 olduğunu biliyorsun. Burasında 380 olduğunu biliyorsun. Çıkartırsan son terimde kaç gelmiş oldu? 40 gelmiş oldu. İşte eldeki K sayısının bu kadar artması gerekiyor.
Şu an elindeki tüm sayılar, dikkat et, ardışık çift sayı değil mi? Ardışık çift sayı. Yani bunların hepsi 2'nin tam katı. O zaman ben de gidiyorum hepsini 2'nin ortak parantezine alıyorum. 2 ile neyi çarparsam 4 yapar? 2'yi. Devam. 2 ile neyi çarparsam 6 yapar? 3'ü. 2 ile neyi çarparsak 8 yapar? 4'ü. En son 2 ile neyi çarparsam 40 yapar? 20'yi. Şimdi şunu hatırlıyor musun? Matematikte birden başlayıp birer birer artıp n'e kadar giden sayıların toplam formülü neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Bak buradaki toplam yukarıya çok benzemiyor mu? Benziyor. Ama kim eksik? 1 eksik. İşte ben de o eksikliği gidermek için diyorum ki buna 1 ekleyelim. Ekledikten sonra bir de 1 çıkartalım ki ne yapmasın? İşlem bozulmasın. O zaman 1'den 20'ye kadar sayıların toplamı için n yerine 20 yazdım. 2 zaten başında, 20 çarpı 21 bölü 2 geldi. Bir de sağdan eksi 1 gelmiş oldu. Hemen şuradaki 2 ile 20'yi sadeleştirdim. 10 kaldı. 21 çarpı 10 210 geldi. 210'dan 1 çıktı. 209 kaldı. Bir de bunu 2 ile çarparsak sorunun doğru cevabı 418 ile Adana gelmiş olur. Geliyorum 8. soruya. Sayının her bir terimi bir azaltırsa A ne kadar azalır diye soruyor bana. Ya bak bu işin faktöriyelle falan alakası yok, aman diyeyim. Şimdi şöyle düşün. Misal elinde diyelim ki 2, 3, 4 toplamı var. Ben bunların her birini diyelim ki 1 azaltıyorum. Şu an elindeki bu toplam kaç azalır? Toplamda 3 çıkardığın için 3 azalmaz mı? Azalır. Devam ediyorum. Mesela elinde 4, 5, 6, 7, 8 var. Her birinden 1 çıkardım. O zaman elindeki toplamın kaç azalması lazım? 5 çıkardığım için 5 azalması lazım. Bak sen bu azalma miktarını nasıl buldun farkında mısın? 1 çıkarttığın için aslında buradaki terim sayısıyla 1'i çarptın, 3 azaldı bulmuş oldun. Buradaki terim sayısıyla 1'i çarptın, 5 azaldı bulmuş oldun. O zaman ben de sana diyorum ki 1 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3, en son n faktöriyel. Şu an buradan buraya kadar toplam kaç tane terim var? N tane terim var. Sen bunların hepsini 1 azalttığın için o zaman terim sayısıyla 1'i çarparsam kaç azaldı ortaya çıkmayacak mı? Çıkacak. N ile de 1'in çarpımı n geldiği için toplamda n azalması gerekiyor. Yani cevapta Denizli gelmesi gerekiyor. Sakın şöyle düşünme. Ya her bir terim 1 azaltıyorsam hadi bakalım burası 0 faktöriyel oldu. Yan taraf dikkat et 1 faktöriyel oldu. Nokta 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 n-1 faktöriyel geldi deme. Bak terimlerden 1 çıkartıyorum diyor. Yani ne demek bu? Burası kaç olursa olsun bundan 1 çıkardı. Dikkat et birden 1 çıkarmadı. Burası kaç olursa olsun bundan biri çıkardı. 2'den biri çıkarmadı. En son burası ne olursa olsun n'den biri çıkarmadı. Bütün terimden biri çıkardı. Haberin ola. Tamam mı?
Evet, geliyorum 9. sorumuza. Elimizde böyle bir toplam var. Bu A eşitmiş. Buna göre bu ifadenin A cinsinden değeri nedir diye soruyor bana. Şimdi ilk önce biz bu ifadeyi bir açalım. Biz 4'ün karesinin ne olduğunu biliyoruz. Dikkatli ol. 4 çarpı 4 olduğunu biliyoruz. Yan taraftan 6'nın karesi 6 çarpı 6. Burası 8 çarpı 8. En son nokta nokta nokta. Burası da 22 çarpı 22 gelmiş oldu. Hani şimdi ben bu toplamı arıyorum ya. Buna bir isim verelim. T olsun. Artık ne yapıyorum? T'yi A türüne arıyorum. Hemen diğer toplam altına yaz. Burası 2 çarpı 4 geldi. Yan taraf 4 çarpı 6 geldi. Burası 6 çarpı 8 geldi. En son nokta nokta nokta. Burası da 20 çarpı 22 gelmiş oldu. Ve biz bunun A olduğunu biliyoruz. Şimdi bir kere şu bilgiyle başlayayım. Sonra konuya devam edelim. Matematikte birden başlayıp birer birer artıp n'e kadar giden sayıların toplamı kimdi? N çarpı n artı 1 bölü 2 idi. İlk önce bunun cebine bir koy. Ve şunu sakın unutma. Elinde böyle toplamlar varsa bunları çıkartınca bunlar işe yarayacak. Yani soru çıkacak, haberin olsun. Yani böyle toplamlar karşıda varken bil ki sen bunları kesinlikle taraf tarafı çıkaracaksın. Ben de şöyle yapıyorum o zaman. Hani çıkarmak demek eksiyle çarpmak demek ya. Bunların hepsini teker teker eksiyle çarpıyorum. Bu arada sakın unutma, taraf tarafı çıkarayım derken aman diyeyim gidip de hocam bunu bulalım sonra bunu bulalım birbirinden çıkartalım deme, çok uzun sürer. Benden sana tavsiye şu. Birinci terimden birinci terimi çıkar, birinci terime yaz. İkinci terimden ikinci terimi çıkar, ikinci terime yaz. Son terimden son terimi çıkar, son terime yaz. Daha rahat dersin. Bak şimdi şöyle düşün. Burası 16 geldi. Aşağısı 8 geldi. 16'dan 8 çıktı. İlk terim 8 gelmiş oldu. 36'dan 24 çıktı. 12 gelmiş oldu. 64'ten 48 çıktı. 16 gelmiş oldu. Nokta nokta nokta. En son ne oldu? 22 çarpı 22'den 20 çarpı 22 çıkartıyorsun. Bak bu çıkarma işlemi için sayıları bulmaya gerek yok. Şu an 22'ler ortak mı? Ortak. Ortak parantez al. Bunları ne yaptım? Attım. Soldan 22, sağdan eksi 20 kaldı. 22'den de 20 çıkarsa burası ne gelmiş oldu? 2 gelmiş oldu. Yani son terimde 44 geldi. Bunun cevabı da t eksi a gelmiş oldu. Peki soru şu. Ben bu toplamı nasıl bulacağım? Ya buradaki sayılar şu anda 4'ün katı olan sayılar değil mi? Hepsi 4'ün katı. O zaman diyorum ki ben bunları gideyim bir 4 ortak parantez alayım. 4 ile neyi çarparsam 8 yapar? 2 artı 4 ile neyi çarparsam 12 yapar? 3'ü artı 4 ile 4'ü çarparsam 16 yapar. Nokta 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 en son 4 ile 11'i çarparsam 44 yapar. Sağdan da kim geldi? T eksi A geldi. Bak şuradaki toplam yukarıdaki bu toplama çok benzemiyor mu? Çok benziyor. Ama bir eksik var. Ne eksiği var? Bir eksiği var. Ben de diyorum ki o yüzden buna 1 ekleyeyim. Ekleyip de ifadeyi bozduğum için bir de çıkartıyorum ki ifade değişmesin diye.
Matematikte 1'den n'e kadar sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2. O yüzden ne yaptım? Burada n gördüğüm her yere 11 yazdım. Bir kere soldan 4 geldi. Sağdan 11 çarpı 12 bölü 2 geldi. Sağdan eksi 1 çıktı. Buradan da t eksi a gelmiş oldu. Hemen 2 ile 12 sadeleşti. 6 geldi. Burası 66 çıktı. 66'dan 1 çıktı. 65 geldi. Bir de bunu 4 ile çarparsam çıkan sonuç 260 gelmiş oldu. Amacım neydi? A türünden de. O zaman eksi a'yı da sağ tarafa atarsam t'de ne gelmiş oldu? 260 artı a ile Adana çıkmış oldu. Evet, geliyorum 10. sorumuza. Yukarıdaki gösterilen düzeneye göre n kaçtır diye soruyor burada. Bak 1, 3, 6, 10. Bu sayıları gördüğün an matematikte bir şeyin aklına gelmesi lazım. Şimdi ben sana bunu bir anlatayım. Hatırlıyor musun? Matematikte 1'den n'e kadar sayıların toplamı kimdi? N çarpı n artı 1 bölü 2 eşitti. Hatta bunun ismi vardı. İsmi neydi? Gauss formülüydü. Şimdi bak bu Gauss formülünde ben n gördüğüm yere 1 yazsam çıkan sonuç kaç geliyor? Dikkat et. N yerine 1 yazdım. 1 çarpı 2 bölü 2'den dolayı çıkan sonuç 1 geldi. N yerine 2 yazarsam 2 çarpı 3 bölü 2'den dolayı kaç geldi? 3 çıktı. N yerine 3 yazarsam 3 çarpı 4 bölü 2'den dolayı kaç geldi? 6 geldi. N yerine 4 yazarsam 4 çarpı 5 bölü 2'den dolayı 10 gelmiş oldu. Gördün mü? 1, 3, 6, 10. Bunlar Gauss sayıları. Sakın 1, 3, 6, 10'u gördüğün anda aklına her zaman Gauss gelecek. Yani buradaki adam ne yapmış söyleyeyim mi? Gauss formülünde n yerine birinci satırın birini yazmış, burasını bulmuş. İkinci satır olduğu için n yerine 2 yazmış, 3'ü bulmuş. Üçüncü satır olduğu için n yerine 3 yazmış, bunu bulmuş. 4 olduğu için n yerine 4 yazmış, bunu bulmuş. O zaman ben de diyorum ki Gauss formülü ne zaman 210'a eşit olur? Yani n çarpı n artı 1 bölü 2 ne zaman 210'a eşitlik gelir? Ben burada içler dışlar yapsam o zaman n çarpı n artı 1 kime eşit geldi? 420 eşit geldi. Şöyle düşün. Ardışık hangi iki sayının çarpımı 400 yapar? 420 yapar. 20 ile 21. Yani buradaki n değerinin 20 gelmesi lazım. Sorunun doğru cevabı da Ceyhan gelmiş oldu. Geliyorum 11. soruya. Verilen düzenin en altta gösterilen satırı kaçıncı satırdır? Ya bir şey bulman lazım bak. Çok da aslında bariz karşıdan gözüküyor. Birinci satırda burası şu an kim? 1'in karesi.
Şansa bak ki 3. satırın en başı ne geldi? 3'ün karesi geldi. O zaman bak sistemi istersen yazmaya devam et. Bu sistemi yazdığın zaman 5. satırın en başı 5'in karesinden 25 gelecek. O zaman ne anlıyorum? Şu an elimdeki bu sistemde satır sayıları tek olduğu zaman buradaki satır sayısı kimse onun karesiyle başlangıç başlıyor. Ben de anlıyorum ki o zaman şu an burada 441 olduğu için bu kimin karesi? 21'in karesi. Yani şu an buradaki satır sayısının 21. olması lazım. O zaman sorunun doğru cevabı da 21 ile Denizli gelmiş oldu. Geliyorum 22. sorumuza. Yukarıda gösterilen düzene göre A yerine hangi sayı yazılmalıdır diye soruyor. Şimdi sayılara dikkat et. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 hep ardışık çift sayılar. Ve dikkat et, sistem ne yapıyor? Hep yukarıdan aşağı doğru büyüyor. Doğru mu? Doğru. O zaman ben de diyorum ki 2, 4, 6, 8 bu sistemi böyle devam ettirsem. Bak dikkat et. Hani sistem hep yukarıdan aşağı doğru büyüyor ya. O zaman burası da yukarıdan aşağı doğru büyüyecek. Ve şu an buradaki A sayısı bütün buradaki sayıların en büyük sayısı gelmeyecek mi? Yani ben bunları bir sıraya soksam en büyük sayı kim gelmiş olacak? A gelmiş olacak. Peki şöyle düşün. Sen şu an buradan buraya kadar kaç tane sayı olduğunu biliyor olsan şu an bu A sayısını terim sayısına bulamaz mısın? Çok rahat bulursun. Bak birinci sütunda bir tane sayı var. İkinci sütunda iki tane sayı var. Üçüncüde 3 tane var. Dördüncüde 4 tane var. Bu mantıkta 20'den kaç tane sayı gelecek? 20 tane sayı gelecek. Yani şu an buradaki bütün sayılar aslında 1, 2, 3, 20 diye toplansa buradaki bütün sayıların adedi ortaya çıkmayacak mı? Çıkacak. Peki matematikte 1'den n'e kadar sayıların toplam formülü neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Buradan da sayı adedi kaç gelmiş oldu? 210 tane çıkmış oldu. Yani anlıyorum ki 2'den A'ya kadar toplamda 210 tane sayı gelmesi lazım. O zaman buradaki terim sayısı da 210 sa neydi terim sayısı formülü? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı 2 2 artıyorlar artı 1. İşte bunun kime eşit olması lazım? 210'a eşit olması gerekiyor. At biri sağ tarafa. Bu durumda a eksi 2 bölü 2 kime eşit geldi? 209'a. İçler dışlardan a eksi 2 kime eşit geldi? 418'e. Eksi 2 de sağ tarafa atarsam a değeri 420 ile Bursa çıkmış oldu. Bak tekrar söylüyorum, nasıl sistemi çözdüm? Dedim ki bir kere hepsi zaten ardışık çift. Ben bunları böyle sıraya sokabilirim. Bu bir kere cepte.
Ayrıyetten sistem hep ne yapıyor? Yukarıdan aşağı doğru iniyor. O zaman bu neye anlamama sebebiyet veriyor? Buradaki A sayısı şu anda bu sistemin en büyük sayısı olmak zorunda. O zaman ben bunları sayıya soksam en sağdaki sayının A gelmesi lazım. Bu da cepte. Sonra diyorum ki ya 2'den A'ya kadar kaç tane sayı olduğunu biliyor olsam terim sayısından ben A'yı bulamaz mıyım? Çok rahat bulurum. O zaman soru şu. Şu an bu sistemde kaç tane sayı var? Burada bir tane var. 2 tane, 3 tane, 4 tane. Bu mantıkla 20 tane gelmesi lazım. Bunların toplamlarından da 210 tane geldi. O zaman anlıyorum ki buradaki terim sayısının 210 olması gerekiyor. Sonra ne yaptık işte? Son terim, eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 210 eşit olması lazım. Buradan da A'mız 420 çıkmış oldu. Geliyorum 13. sorumuza. Aşağıdaki A ve B direklerine birinci gün A'ya bir tane, ikinci gün B'ye 2 tane, üçüncü gün A'ya 3 tane, dördüncü gün B'ye 4 tane. Bu şekilde devam ederek önceki günlerde yerleştirilen halkalar geri alınmamak üzere 20. günde A ve B direklerinde bulunan halka sayıları nedir diye soruyor bana. Bak bu soruyu çözebilmek için ardışık tek sayıların toplam formülü bilmek zorundasın. Matematikte birden başlayıp ardışık tek sayıların toplam formülü neydi? Hatırla. Son terimin bir fazlasının yarısının karesine eşitti. Ayrıyetten birden başlayıp birer birer artıp n'e kadar giden sayıların toplam formülü neydi? O da n çarpı n artı 1 bölü 2 eşitti. Haberin olsun. Şimdi şöyle bakalım. İlk önce A'ya bakalım. A'ya ne yapıyoruz? Birinci gün bir tane. Başka? Üçüncü gün 3 tane. Başka? Devam etsem 5. gün A'ya 5 tane gelmeyecek mi? Gelecek. 7. gün A'ya 7 tane gelecek. Şimdi şöyle düşün. O zaman ben hep A'ya tek olan günlerde halka atmıyor muyum? Atıyorum. O zaman 20. günden önceki en son gün kim? 19. O da tek olduğu için o da A'ya gidecek. En son nokta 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 19 gelmiş olacak. Yani ben buradaki toplam halka sayısı bulmak için ne yapmak zorundayım? Bunları toplamak zorundayım. Bak bunlar da nasıl sayılar? Birden başlayan ardışık tek sayılar. Hemen şurada x gördüğün yere 19 yaz. 19 bir daha 20. 2'ye böldüm kaç geldi? 10 geldi. 10'un karesinden bir kere burası 100 gelmiş oldu. Yani A'da toplamda 100 tane halka olması lazım. B şıkkı gitti. D şıkkı gitti. Geldim B'ye. Peki B'ye ne yapıyoruz? Dikkat et. İkinci gün 2 tane.
4. gün 4 tane. Bu mantıkta 6. gün 6 tane. En son 20. gün 20 tane atmayacak mıyım? Ve toplam halka sayısı bulmak için ne yapmak zorundayım? Bunları toplamak zorundayım. Dikkat et. Hepsi ardışık çift doğal sayılar. Dolayısıyla ben bunları 2 ortak parantez alır mıyım? Evet alırım. 2 ile neyin çarpımı 2 yapar? 1'in. 2 ile neyin çarpımı 4 yapar? 2'nin. En son 2 ile neyin çarpımı 20 yapar? 10'un. 1'den 10'a kadar sayıların toplamı demek. Aslında 1'den n'e kadar sayılar da aynı değil mi? Aynı. Yani kısaca burada n kaç alınmış? 10 alınmış. Burada n gördüğüm her yere 10 yazarsam 2 soldan geldi. Sağdan da 10 çarpı 11 bölü 2 gelmiş oldu. 2'leri sadeleştirirsem 10 çarpı 11'den dolayı 110 geldi. Yani B'de de toplamda 110 tane halka gelmiş oldu. A'da 100 tane, B'de 110 tane. Sorunun doğru cevabı da Ceyhan çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.